Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Arkadaşlar bugün de BİM'e geldik. Çok güzel ürünler bulduk burada size. 8 Mart ürünlerini erkenden bulduk. Bizim BİM'e erkenden gelmiş bu ürünler. Sizlere onlara teker teker göstermek istiyoruz o ürünleri. Baya güzel birkaç tane bulduk güzel ürünler. Zaten videomuzda da seyredince göreceksiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Lütfen bizi yalnız bırakmayın. 31.000 olduk. Butonlara hep birlikte basalım. 40.000 hedefimiz. Büyük bir aile olduk. Böyle devam edelim arkadaşlar.
Bak şimdi şunlar da 8 Mart ürünü 44,5 lira Love'ın.
Ne güzelmiş bunlar. Mini minnacık. Bayıldım bunlara. Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle gösterelim size. Bunlar da 8 Mart'ta gelecek ürünlerden arkadaşlar. Tanesi 15 TL. Şunları size bir gösterelim. Bak ne güzel ürünler. Şöyle bak moru da var. Geçen kırmızısını bulmuştuk. Bu sefer de evet bak şöyle gösterelim size.
Çileklisi vardı. Şimdi moru var. Üzümlü.
Şöyle süzgeçler. Bak şunlar. Ne güzel bunlar. Hepsi bunlar 8 Mart'ta gelecek ürünler. Bak şöyle çileklisi de var. Gene buldum onu.
Şu da güzelmiş.
Evet o da güzel.
1.2 litre.
Şu da güzel. Bak. Şöyle.
Şu.
Bak şu da güzelmiş.
Bunu demin gösterdim ben. Hı hı.
Gösterdim mi sen onu? Şu bak onu göster.
Şu var.
Şurada. Bak şu ölçekler var.
4 tane.
Şunu gösterdim mi? Bak o da güzel.
Yok. Bu da 1 litreymiş.
Evet. Bak. Şu.
Aa bu ne güzel.
Bak.
Şeyli. Şuradan kilitli.
Evet 15 TL o da. Şöyle. Bak şunu da buldum. Kilitli bak. Ne güzel şunlar bak. Bir saniye. Nasıl açılıyor bu? Bu şekilde. Bak bunlar da 8 Mart'ta gelecek olan ürünlerden. Şöyle
Love'ın şöyle bir şeyi.
çay bardağı.
Çay takımı. Vera modeliymiş. 169 lira fiyatı da. Bu da güzelmiş ha.
Çok güzel. Şöyle baksana.
Şöyle geri koyalım.
Ver.
Bunu da göstermiş olalım.
Bunlar da 8 Mart'ta gelecek ürünlerden. Ben şu tane borcam bulduk arkadaşlar.
8 Mart'ta gelecek borcam bu.
Evet.
90 lira fiyatı da.
Onu erkenden bulduk.
Bunu sizler için erkenden bulduk arkadaşlar.
Bak şunun güzelliğine bak.
Çıkar anne şeyinden.
Streçinden.
Hı hı.
Bak bak.
Çok dur. Elime şey oldu.
Sen ver, sen ver.
Heh, böyle tamam.
Ha.
Şöyle göstereyim size.
Bulduk.
149 lira.
Bak bu da 8 Mart'ın ürünü. Erkenden bulduk size.
Çok.
Bunlar da 26,5 lira. Stormax'ın 2,5 litre saklama kapları. Bunlar kapaklı. Size göstereyim kapaklarını da şöyle takayım. Bak hani bunlar da yeni ürünler.
Aa, ne güzel.
Şöyle şuradan kilitli kapanıyordu. Dur şunu kapatamadım. Aç üstüne geldi. Heh, bu şekilde.
Bak şöyle.
8 Mart ürünü.
Vivaldi'nin çaydanlığı var arkadaşlar. Fiyatı neydi bunun?
429 lira.
Tamam, şöyle bir göstereyim ben size.
Göster bakalım. Şurada istersen şunun ön üstünde koyabilirsin.
Şurada. Bak. Güzel bir çaydanlığa benziyor bu. Bir bakalım.
Hı hı. Yeni ürün.
Yeni olması da iyi. Şöyle. Şöyle. Bence güzel bu.
Evet bence de.
Koy bakalım şöyle. Hı.
Böyle.
Eline al.
Kapaklı silikon buzluklar var. Bunlar da 26,5 liraymış.
Bak ne güzeller. Bayıldım bunlara.
Başka rengi var mı? Şu yeşili var bir de.
Var var. Şu yeşili göster.
Bak şöyle göstereyim size.
Bak bir de mavisi var. Şöyle.
Aa, arkaları da ne güzelmiş, renkli.
Vallahi çok güzel. Şöyle. Harika ürünler.
Şu borosilikat fincanları söyleyelim.
Bak bunlar da 89 liraymış. Şöyle üçlü. Hoşuma gitti bunlar benim. Şunları söyleyelim.
Çikolata desenli saklama kapları.
Saklama kapları. Dur gösterelim şöyle dur.
Göster.
Şurada açığı var.
47,5.
Bak şöyle.
3 tane varmış içinde.
3 tane var.
800 mililitreymiş bu arada.
Bir bakalım mı şöyle nasıl görünüyor?
Bak nasıl çıkaracağım?
Kolay.
Sanki içi yapışmış gibi duruyor da.
Yok yok, yaparız yaparız.
Yok yok değil mi?
Kolay. Net görsünler de.
Hı hı. Şöyle şunu alayım.
Dur bekle. Bekle.
Şunu koyalım.
Şöyle. Şöyle bak. Bak sizin için çıkarttık.
Böyle.
Böyle daha net görünüyor. Öbür türlü belli olmuyor.
Aynen. Bak bal kavanozu var. Bu da 49,5'muş. Şöyle şeyinden de çıkarmışlar zaten kutusundan.
Aa, şeyinden, ambalajından çıkmış.
Ambalajından.
Bak şöyle. Size şöyle göstereyim. Gayet de güzel bir ürün. Ben beğendim bunu. Baksana. Bak şu var. Seramik baharatlık seti var. Üçlü. Şunları size bir gösterelim.
189 liraymış.
Tamam. Fiyatını da söyledik zaten. Bak şöyle. Bir saniye. Şuraya koyalım tabii.
Bu değil mi? Güzelmiş.
Üçlü. Bak ne güzel. Bunlar güzelmiş. Bak şunların tanesi de 27,5 lira. Bak şöyle.
Seramik sufle kalıbı diye geçiyor bunlar da arkadaşlar. Bunları da söylemiş olalım.
Hı hı.
Şu ortadan açılır çöp kapaklı çöp kovası var.
Onu da gösterelim.
27,5 liraymış bu da.
Şöyle bir göstereyim ben size. Şöyle bak. Şöyle. Bak model olarak böyle. Şuradan açılıyor.
Fırçalı sabunluk var. Sıvı sabunluk. Bu da 69 liraymış.
Tamam. Ona bir bakalım. Şöyle bir bakalım nasılmış.
Dur. Şimdi ben onu ayarlarım.
Heh, güzelmiş.
Bak şöyle. Şöyle bak. Gayet de güzel.
Bak şöyle dekorlu bardaklar var. Bunlar da 30,5 liraymış.
Bak şunlar var. Çok güzelmiş ya bunlar. Bak şöyle civcivli değil mi?
Aynen şu aynısı şu.
Aynısı mı onun?
Evet şöyle.
Tamam. Orkide saksıları var. 39,5 lira bunlar da. Şöyle bak. Gayet de güzel. Streçinden çıkarsak göstersek mi?
Yo bence bilmiyorum. Şöyle gösterelim.
Bir saniye bir gösterelim de. Poşetin içinde belli olmuyor çünkü.
Hı hı.
Hı. Bak. Şunların güzelliğine bak.
Bak bu poşet sepeti de 29,5 liraymış.
Şöyle yapılmış şekilde var.
Hı hı.
Bak şöyle metal kutu var. Bunun fiyatı da 46,5 lira. Şöyle. Bunu da söylemiş olalım. Şu metal kutular da 47,5 lira.
Üçlüymüş.
Bunu da gösterelim.
Şu çilek organizer de 29 liraymış.
Bak ne güzel onlar. Şöyle. Bak. Bayağı güzelmiş bunlar. Şunların yok mu fiyatı?
Bunların fiyatı yok, hayır.
Bunlar da yeni. Şurada desenli saklama kabı var. Üçlü 189 lira. Bunu da size bir göstereyim.
Dur anne şuradan açılıyor.
Tamam şöyle. Şimdi bir göstereyim size bakayım nasılmış. Şöyle. Bak.
Böyle.
Bir saniye.
Yamuk oldu biraz.
Heh, tamam.
Dikkatli tut.
Heh, düşmesin de.
Heh.
Heh.
Böyle. Şu elma şekilli çerezlik de 6,5 liraymış.
Tamam şunlara bir bakalım. Bak ne güzelmiş bunlar. Şöyle. Şöyle pembesi de var.
Şu kek kalıbı çeşitlerini de söyleyelim mi?
Tamam.
95 lira.
Bak ne güzelmiş bunlar da.
Metal saplı servis maşası 69 lira bu da.
Bakalım ne var daha. Hepsi maşa.
Hı hı.
Şurada da bir şeyler var ama ölçekler.
Ölçekler var ama onların fiyatı yok.
Şöyle büyük dekoratif metal mumluk var. 79 liraymış bu. Şöyle bak. Göstereyim size. Şöyle.
Güzel.
Bir de onun küçüğü var. Dur onu da gösterelim.
O da 69 lira.
Tamam. Dur onu da göstereyim. Bu da 69 lira bir küçüğü.
Bak bu yağdanlıklar da 24,5.
Tamam. Bak şöyle. Şöyle gösterelim size. Gayet de güzel. Bunlar da 24,5. Bak şöyle bıçak. Başka ne var? Bir de şöyle rengi var. Şöyle bak.
Şurası bıçak, şurası da soyacak.
Aynen iki yönlü.
Şunlar da kapakları. Elinizi yara yapmayın diye. Bir tane derin dondurucu var. Case Smart'ın markası. 6000 liraymış bunun fiyatı da. Bak şöyle. Ne güzelmiş içi de. 4 tane çekmecesi var bu şekilde. Bak. Bunlar da 37,5 lira Kütahya porselen servis tabağı. Şunlar da 37,5. Yemek tabakları bitmiş.
Evet, sadece servis tabağıyla pasta tabağı kalmış.
Kütahya porselenin ama kaliteli tabaklar. Şimdi şu BİM'e de bir yatak gelmiş. 1000 liraymış bunun fiyatı.
Katlanır yatak.
Katlanır yatak.
Şu var dikey elektrikli süpürge. Bu da 999 liradan 899 liraya düşmüş.
Bak bunda da indirim var.
Şu var çift yönlü ısıtıcı.
Elektrikli şömine ısıtıcısı.
629 lira. Şöyle fiyatları da göstereyim.
1800 wattmış. Bir de onun küçüğü var bak. 1200 watt.
259 lira bu da.
Elektrikli mini ısıtıcıymış o da.
Hı hı. Şu Arnica'nın süpürgesi.
Şurada bir şey var. Şu ne?
Bu da 4999 liraymış.
Bak altta bir de şey var.
Fırın.
Fırın, kumteli. O ne kadar?
O da 1099 lira.
Hı, tamam.
Şöyle bir tane televizyon var. Bu da 10.999 liraymış.
Hı, işte onu soruyorum. 50 inçi yazıyor.
50 inç.
Heh, o şekilde.
Hı hı. Şunu da söyleyelim. XX Large Fast Fryer. Bu da 2500 liraymış.
Ha, bir de şunu söyleyelim.
Luxell.
Tablet mop temizlik seti 139 liraymış şu. Bak şöyle bir mop.
Bak şu örgü ipleri de şu sade renkli olanlar.
57,5 bunlar. Hatırlıyorum ben böyle.
Hı hı. Zaten fiyatı da var.
Zaten fiyatı da var.
Şunlar da 67,5.
Hı. Şunlar da 67,5 şu.
Şu model tweed modeli 67,5.
Hı.
Şu bu da tweed modeli.
Bu da tweed modeli.
Şu işte Tanya mı ne? O işte 57,5 oluyor.
Tamam. Böyle bakayım başka ne renkler var gösterelim şöyle. Bak ne güzel ipler var ya. İnsanın örgü öresi geliyor vallahi şöyle ne güzel. Harika. Bak şöyle şu rengi de var. Düz.
Evet güzelmiş.
Şey bunun adı neydi? Tanya mıydı?
Tanya.
Heh, öyle. Ne güzelmiş bunlar bak. Şöyle çeşit çeşit var.
Bu da güzelmiş evet.
67,5 bunlar. Ha, ne güzel baksana. Ocaküstü tost tavası var. Onu bir gösterelim.
349 liraymış.
Şöyle bak açayım size.
Hı hı.
Şöyle bak modeli bu şekilde.
Şu desenli ketçap mayonez şişesi var. Konuşamadım da. 17,5 bu da. Şöyle göstereyim mi?
Göster göster. Şu tabak
Onun fiyatı yok anne, o değil o.
şu işte o değil mi?
Hayır.
Kaç paraydı bunlar? 50 lira falandı sanırsam.
Evet öyle bir şeydi ama yok fiyatı.
Biz gene gösterelim şöyle.
Sufle kabı kaseler 23,5 liraymış bunlar da. Ha bak şunlar var.
Hı hı.
Cam meşrubat bardakları 19,5 lira.
Şunlar var. Bunların fiyatı.
Dekoratif çay tabağı altılı 24,5 lira.
Hı. Bak bunlar da güzelmiş. Şöyle gösterelim.
Aa bunlar yeni ürünlerden.
Yeni yeni bunlar.
Evet. 8 Mart ürünü bunlar.
Evet.
Şöyle göstereyim size. Bunları da göstermiş olalım.
Aynen.
Sonra başka şu kaseleri söyleyelim.
Onlar ne kadarmış?
32,5 lira.
Tamam. Bak ne güzelmiş bunlar. Cam. Camlı.
Evet güzelmiş değil mi?
Güzel güzel. Daha ne olsun.
Şunları da söyleyelim.
Tamam.
Kahvenin su bardağı diyor da bunlar kahvenin su bardağı değil ki. Döndür bir bakayım.
Değil ki. Bunlar üçlü laf.
Kahvenin su bardağı diyor ama bilmiyorum.
O zaman bu.
Budur herhalde.
Bunlar 79 lira. Biraz büyük geldi bunlar bana da.
Bana da büyük geldi.
Olsun gene de söyleyelim.
Belki onlar değildir fiyatları.
İşte bilmiyoruz yani, tam emin değiliz ondan da. Bunların fiyatları var mı? Varsa.
Var.
Heh.
Rakle cam meş... Dur 27,5. Yok o da değil.
Bak bu
Hayır dur bakayım.
rakle. Kek kalıbı.
Şöyle bakalım.
Şöyle bak, şu bardakları 57,5.
57,5.
Gene de biz şey yaparız. Sorarız gene. Tam emin olamadık. Fiyatlar yazmıyor.
Ya 57,5 ya 59,5 da öyle hatırlıyorum.
Evet evet. O öyle bir şeydi. Ben
Bunlar büyükleri de 79 liraydı.
hatırladım.
Hı hı. Büyüklerini hatırlıyorum da küçüklerinden emin değilim.
Onu sorarım ben şimdi gidip kasaya, bak şöyle. Bunlar da üçlü. Bekle de ben sorayım geleyim.
Tamam.
Bak şurada bir tane daha bardak var.
Ona da bakalım isterseniz.
Ona da bir bakalım. Şöyle bak, bunların desenleri farklı. Gayet de güzeller.
Güzelmiş.
Bayıldım ben bunlara.
Şöyle bir tane wok tava var. Bu da 28 santimmiş. Chef Pro'nun ürünüymüş. 219 liraymış.
O da güzelmiş.
Hı hı. Aa, şu bade setini söyle, 44,5.
Tamam. Bunlar da, şunları da göstereyim size. 44,5.
Hı hı. Bunları da koyalım geri. Şöyle bir tane tava var. O da mı aynısı? Yok.
Yok, o ayrı.
Bu farklı, 26 santim.
Bu ne kadar? 26 santim tava.
10 167,5.
Bak şefinmiş.
Evet.
Şefin tavası.
Bunu buldum anne. 119 lira.
Hangisi? Heh, tamam.
Bunlar. Bunlar 119 lira arkadaşlar. Şöyle etiketini de göstereyim.
Evet, onu tamam. O az önce göstermiştik, fiyatı yoktu.
Yoktu.
Şimdi bulduk.
Aşağıdaymış fiyatı. <laughs> Bakalım.
Tamam. Şu tavanın var mı fiyatı?
O ne tavası? Krep tava.
Krep tavası. Ha.
159 lira.
Tamam, bunu da söyleyelim. Bu da 159 liraymış arkadaşlar.
Bak şöyle bir tane ekmek kutusu var. Bu da 149 liraymış.
Tamam, şuna bir bakalım mı nasılmış? Şöyle bakayım, göstereyim size. Daha net olur.
Şöyle bak. Bak.
Aa, güzelmiş.
Baksana şunun güzelliğine bakar mısın? Bir aç bakayım.
Şöyle açayım. Böyle.
Çok güzel. Plastik böyle şey yani.
Plastik gibi.
Plastik gibi. Katlanabilir naşrafalarda.
39,5 lira.
Fiyatı öyle. Şöyle katlayabiliyorsunuz bunları da.
Bak şöyle terlikler var.
Bunlar da 44,5.
Buçuk.
Bak şöyle göstereyim size. Baksana ne güzel terlikler. Pırıl pırıl. Şöyle renklerini göstereyim size. Bak şöyle var. Şöyle yeşil var, değil mi? Ne güzel renkleri var.
Evet, bunlar güzelmiş. Erkek terlikler de 69 liraymış. Onlar da hangisi bilmiyorum artık.
Tamam. Dur dur şimdi buluruz onu da. Heh.
Heh. Bunlar değil mi?
Şunlar da erkek terliği tabii. Şöyle arkada da var. Bak bak bunlar.
Aha, bunlar.
Bunlar erkek terliği işte büyük. Bir sürü var burada. Şortları 259 lira. Baksana şunlar ne kadar güzel. Şunlar var. Anaokulu ayakkabısı 119. Bu değil ya.
Bu değil anne.
Şu. Şu şu.
<laughs>
Anaokulu ayakkabısı şu.
Evet.
119 lira. Bak şöyle. Bak şöyle ne güzeller. Bak şunlar da var. Manav.
Şöyle eşofman altları var. Erkek 139 liraymış bunlar.
Tamam şöyle bir bakalım. Bak şöyle. Ne güzelmiş bunlar. Şu üstü var. Üstü de mi aynı fiyat?
Üstü yok. Üstünün fiyatı yazmıyor.
Şöyle. Şunlar bayandır. Şöyle bak rengi de var. Bak şöyle yastık kılıfları var. İkili 69 liraymış bunlar. Şöyle renklerini ben size göstereyim. Bak şöyle mavişi var. Pembe var. Şöyle lilası var. Bu şekilde. Şöyle.
Bak şöyle battaniyeler var. Bunlara bakalım.
Bunlar da çift kişilik
279 lira.
279 lira. 150'ye 200'müş ölçüleri. Şöyle bir bakalım. Gayet de güzel. Şunlar da aynı şekilde.
Tek kişilik 239 lira.
Hı.
Ölçüsü de 180'e 220.
Bu çift kişilik, şu tek kişilik. Az önce gösterdim.
Evet, ters olmuş. Haha.
Ters ters olmuş. Aha.
Ters koymuşlar etiketleri.
Ters koymuşlar.
Hı hı.
Aynen bu şekilde. Bu neymiş? Bu
Erkek kışlık gömlek anne, o burada 135 lira fiyatı.
tamam bak şöyle göstereyim. Bu güzelmiş ama. Şöyle göstereyim.
Ha, pardon, o değil ya.
Ha, değil mi?
Bu farklı bir şey.
Tamam.
O burada bak, burada senin dediğin.
Ha bu.
Ama bunun da fiyatı yok.
Neyse o zaman boş ver onu. Şurada TV battaniyesi var. Bunlar da 139 lira.
149.
Ha 149 lira, 120'ye 170 ölçüleri.
Hı hı.
Bak şöyle. Şunlar var. Bunlar ne? Bunlar da bir tane de yemek tabağı buldum derin.
Bunlar da çift kişilik battaniyeymiş.
37,5 lira bunun fiyatı. Az önce bulamamıştık. Şimdi bulduk burada.
Bak şurada havluluk var. Bu da 97,5. Bunu da göstereyim. Anne tut.
Ver. Bak şöyle havlu asıyorsunuz.
Gold.
Gold. Bu da güzelmiş. Bu da 149 lira. Bak şöyle.
Gayet de güzelmiş. Bak şurada bir tane kek kalıbı buldum. 26 santim.
Ambos'un.
Şöyle 239 lira bu. Bak bayağı da büyük bir kek kalıbı. Bunu ilk defa gösteriyorum size.
Hı hı.
Geçen gösterdiğim daha küçüğüydü.
Evet. Şurada baskılı minderler var. Bunlar da 44,5 liraymış. Bunları da şöyle göstereyim.
Bakayım şunun fiyatı var mı ki var?
365 lira.
Tamam, bunu da söyleyelim. Bak bu da battaniye. Böyle ölçüsü yazmıyor.
Çift kişilik diyor.
Ha, çift kişilik, tamam. Şöyle güzel bir battaniye. Peluş. Şunu gösterelim. Şöyle bir tane bebek nevresimleri var. Bunlar ne kadar? 85.
169 lira.
Hı, şöyle. Şöyle 100'e 150 ölçüleri var. 35'e 45'te bir de yastığı var.
Aynen.
Şurada bir de masa örtüsü var. Bunun var mı acaba şey? Dur bir de penye çarşaf var.
Onun fiyatı da 85 lira anne.
Heh, az önce görmüştüm bunun fiyatını. Bak şöyle. 70'e 140 20 ölçüleri. Şu masa örtüsünün varsa tamam, o zaman onu boş ver.
Onun fiyatı yok. Şöyle pijama takımı erkek var. Bu da 219 lira.
Tamam, bunu gösterelim. Şöyle değil mi? Takım olarak.
Evet, şu da işte üstü.
Bak bayağı böyle büyük. Üstünü göstereyim size. Bir saniye. Bayağı güzel ama kaliteli. Bak. Alınabilir yani. Gayet de güzel. Şunlara da bakalım bir. Bak.
Şöyle rengi de var.
Dur o rengine de bak göstereyim size. Bayağı güzel bunlar. Baksana şey kumaşı çok güzel.
Evet.
Böyle insanı yakmaz. Naylon su değil yani, kaliteli. Şu da üstü. Şunu da göstereyim. Bak.
Bu da güzelmiş.
Şöyle. Çok güzel, çok. Bence de güzel yani. Şöyle erkek büyük beden eşortman altı.
99 lira.
Heh, 99 lira. Bayağı büyük bir ürün. Şurada bak açığı var. Göstereyim size. Şöyle bak. Büyük yani bayağı. Ne kadar bu?
Spor ayakkabı kız erkek 259 lira.
Heh, bak şu kız için. Şu kız için mavi.
Erkek için anne.
Erkek için ben de şaşırdım. Şunlar kız için.
Şunlar da 369 lira.
Tamam, şuna bir bakalım. Bak bunlar da çok güzel ya. Bu ayakkabılar. Bunlar neymiş buraya atmışlar?
Saç bonesiymiş.
Onun da fiyatı olsaydı söylerdik.
Bak bunlar 65 liraymış arkadaşlar. Öğrendik şimdi kasadan sorup.
Hı hı, sorduk. Çünkü hatırlayamadık. Daha önce çekmiştik size bunu ama şimdi de hatırlayamadık birden. Fiyat da yok.
Hı hı.
Yanlış olmasın diye gittik sorduk.
Sonra birkaç bir şey daha göstereceğiz. Onları da gösterelim. Şu var Colarina. Bu da böyle kurabiyelik gibi bir düşünebilirsiniz ya da şekerlik gibi. Bu da 59 liraymış.
Heh, bak şöyle. Açayım ben şöyle.
Aa, çok güzel.
Bak şöyle gösterelim. Ben gene koyarım, şöyle gösterelim.
Hı hı.
Bak şöyle.
Şöyle. Bak.
Bu şekilde. Tamam, koyalım bunu geri.
Tamam. Bir tane
Silikon spatula seti var.
karpuz desenli. Şunların fiyatlarını da sorduk, öğrendik.
139 lira.
139 lira. Bunlardan ben de almıştım. Biz de aldık. Size göstermiştik hatta. Gayet çok güzel.
Severek kullanıyoruz.
Kullanışlı bir ürün.
Bak şu melamin çay tabakları var. Bunlar da 12,5 liraymış.
Bak ne güzeller. Bunlara bayıldım ben. Çok da güzeller yani. Rengarenk.
Bunlar ne?
Bakayım onlara.
Soyacak 19,5 liraymış. Bunun fiyatı da var.
Şu.
O da çelik servis ürünleri. Demin görmüştüm şurada ya. Gözüm takıldı. Tekli silikon.
Çelik servis ürünleri.
Heh, 99 lira.
99 lira bu da.
Onlar da tekli silikon mutfak aletleri şunlar.
Onlar ne kadar?
79 lira.
Tamam. Bunlar da 79 lira.
Bunları da göstermiş olalım.
Silikon şu mu?
O şey anne ya, muffin kalıbı o.
Ha, muffin kalıbı.
Hı hı.
O başka bir şey. Şöyle bak, kadife makyaj çantaları var. Orta boy 119 lira. Bak ne güzeller bunlar. Şöyle yeşil. Yeşil renkte bak. Bir bakayım ben, merak ettim. Bir saniye. Şöyle daha şöyle göstereyim ki gene tekrar poşetine koyarım.
Hı hı.
Bak şöyle. Tamam.
Lollipop şeklinde lastik tokalarda 35 liraymış.
Bunlar değil mi?
Evet bunlar.
Şöyle şunlar da var. Bunları da söyleyelim size. Bak. Ne güzelmiş bunlar.
Bak şöyle bir tane Toshiba fırın var. Bu da 3000 TL'ymiş.
Bunu da söyleyelim size.
Bak şöyle etiketini de şöyle göstereyim.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikte BİM'i gezdik. Öyle güzel ürünler var ki yepyeni ürünler gelmiş. 8 Mart'ın ürünleri gelmiş. Hepsini size teker teker gösterdik. Öyle şahane ürünler ki hepsine bayıldık. Sizler de umarım öyle bayılmışsınızdır. Çok güzel ürünler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Lütfen bizi yalnız bırakmayın. Butonlara basalım. 32.000 olduk. 32.000'e doğru yürüyoruz. 40.000 de olacağız sizin sayenizde. Zaten oluruz da, sizlere güveniyoruz. O zaman hoşça kalın. Allah'a emanet olun.